Evet, malumunuz pandemi döneminde ülkede ciddi bir özellikle Kızılay'ın depolarında ciddi bir kan eksikliği söz konusu oldu. Doğal olarak bir hastalıktan dolayı kan verme kampanyası sekteye uğruyor. Allah'a şükür bu badireyi atlattık. Bu badireyi atlattıktan sonra biliyoruz ki Kızılay'ın kan depolarında ciddi kana ihtiyacı var. Ankaragücü biz yönetime geldiğimizden itibaren sosyal sorumluluk projelerine ciddi destek vermektedir. Bugün de Zeynep Hanım Başkan Vekilimiz, onun öncülüğünde Kızılay'a kan bağışı kampanyası vesilesiyle bir aradayız. Biliyorsunuz bir ünite kan 3 tane cana dermandır. Kan vermek her zaman sağlıklıdır. Genel anlamda bilimsel olarak erkeklerin 3 ayda bir, kadınların da 4 ayda bir kan vermesinin çok sağlıklı bir sonucu var. İnşallah Ankaragücü olarak bugün hem yöneticilerimiz burada, hocamız burada, taraftarlarımız burada ve bu kampanyayı daha genişletip eğer katkımız olursa kendimizi mutlu hissedeceğiz. Dediğim gibi spor birçok alanda barışı, kardeşliği, etkinliği bir arada da olmanın adıdır. Biz de mümkün olduğu kadar bu sosyal sorumluluk, insani değerler ve insana dokunuş faaliyetlerini devam ettirmek istiyoruz. Bu bir başlangıçtır. Burada bir sembolik ortam var ama inşallah bugünden sonra Ankaragücü camiası taraftarı Kızılay'ın bütün standlarında bu eylemi gerçekleştirecektir. Hatta bu kampanyamızı duyan Ankara dışındaki taraftarlarımız bu kampanyaya katıldılar. Dün Antalya'da 10 tane taraftarımız bu kampanyaya destek vermek için Kızılay Kan Merkezi'ne gidip kan bağışı yaptılar ve bunu da sosyal medyada paylaştılar. Bizim bütün bu çağrımız bütün takımlara, bütün ülkeye. Çünkü Allah korusun, hani derler ya, Allah göstermesin ama eksikliğini de vermesin hastanelerin. Ama bu tür özellikle Kızılay'ın bu faaliyetlerine destek olmak hem bütün kurumların, kuruluşların aynı zamanda insanlığın bir sorumluluğudur. Biz de bu sorumluluğumuzu yerine getirmek için bu vesileyle bir aradayız. Zeynep Hanım bu kampanya öncülük ederken bir sloganla çıktı. Her kan verene bu tişörtü de hediye ediyoruz. Bir lacivert, bir beyaz. Bu Sembolik olarak çok önemli olduğunu düşünüyoruz, anlamlı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü yapılan faaliyetlerin kalıcı olması için sembollerin vurgulanması çok önemli. Bu anlamda da Zeynep Hanım'a da teşekkür ediyoruz. Kendisi bir sosyal sorumluluk insanı. Ankaragücü'nün bütün sosyal sorumluluk projelerinde çok iyi şeyler yapacağına inanıyoruz. Bizler de yönetim olarak bütün gücümüzle, taraftarımızla beraber bu tür kampanyalara destek vereceğiz.
Bizim gibi tanınmış insanlar bu projelerde ses getirmesi adına gerçekten çok önemli bizim de buralara katılmamız. Biz zaten kulüp olarak bu tür organizasyonlarda bundan sonra sürekli yer alacağız. Başkanım da çok güzel ifade etti. Allah kimseyi muhtaç etmesin ama yarın bugün hepimizin ihtiyacı olabilir. Onun için 10-15 dakikalık bir işlem, çok kısa bir işlem ve bir ünite kanla 3 kişinin hayatına yardımcı olabiliyoruz. Onun için buradan herkese seslenmek istiyorum. Kendini o zamanı ayırsın, bu projede yer alsın. İnşallah bizim de burada katkımız olur ve buradan şifa bekleyen insanlarımıza, vatandaşlarımıza yardımcı oluruz. Tabii hepimiz aslında büyük bir aileyiz. Burada çok büyük camiaları temsil ediyoruz. Biz burada ilk adım atmış olduk ama bundan bizimle birlikte inşallah diğer kulüplerimiz, diğer kulüp yöneticilerimiz, başkanlarımız ve hocalarımız ve futbolcu kardeşlerimiz de bu kampanyaya ne kadar destek olurlarsa gerçekten, çünkü çok takip ediliyor sosyal medyadan olsun veya futbolcuları çok örnek alan insanlarımız var. Onların gerçekten bu katılımı çoğu insanı daha da cesaretlendiriyor veya yardımcı olmaya itiyor. Onun için dediğim gibi bu konularda hepimiz bir olup elimizden geldiği kadar destekçi olmamız gerekiyor.
13,5 ile 18 arası uçlarını yönlendiriyoruz. Çok yüksek oluyor sizin için. Sağlığınız için iyi olmayan değerler. Onun arasındaki bütün değerler
Şu anda müsait mi kan vermeye?
hemoglobin yönünden uygun oluyor. Henüz çıkmadı.
Uzanıyorum değil mi? Doğru. Hayırdır sen de Molla Ali? Ne kadar? Burası.
Bağışçılarımıza kurtarmaya vesile oldukları hayatlar adına teşekkür ederiz. Bağışladığınız kan ihtiyaç sahibi ulaştığında Kızılay size en anlamlı mesajı verir. Gurur ve huzurla yaşamak için siz de kan verin, hayat kurtarın. İnsana ihtiyaç olan.
Şuradan yandan alalım. Yavaş yavaş aç kapa yapacağız. Kendinizi kötü hissederseniz haber verin.
Bağışçılarımıza kurtarmaya vesile oldukları hayatlar adına teşekkür ederiz. İhtiyaç sahibine ulaştığında Kızılay size en anlamlı mesajı ulaştırır. Gurur ve huzurlu yaşamak için siz de kan verin, hayat kurtarın. Hayır, hiç tanımadığın bir insanın hayatına iyilikle dokunabilirsin. Kan bağışında ihtiyaç sahiplerine umut olman için stoklarımızın sürekliliğini sağlayabilmek adına tüm vatandaşlarımızı kan bağışına davet ediyoruz. 18-65 yaş arasında 50 kilonun üzerindeki sağlıklı her birey kan bağışında bulunabilir. Erkekler 3 ay, kadınlar
96.
96. Boy kaç?
Bir saat sonra 91.
Beyden sonra sizi muayeneye alacağız doktor hanım.